Burası evimin balkonu ve buraya kocaman bir havuz yapacağım.
Yaptım olacak.
Alanımız burası arkadaşlar. Şuraya kadar yapmayı planlıyoruz. Daha önce Uras abimiz yapmıştı bu videoyu fakat onun yaptığı videoda şu diz kapağıyla bilek arasına kadar falan yapmıştı. Yaspe tabii ki ne yapacak? Biraz daha seviyeyi yükseltecek. Şuradan atlamalık bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan. Burayı sulamamızda iki tane amaç var arkadaşlar. Birincisi hafiften bir yalandan tozunu almak. Buradalar. İkincisi ise muşambayı buraya yapıştırdığımızda ve slap slap diye yapışsın böyle, yani muşamba alana yapışması lazım zemine.
Masayı koyalım. O turuncuyu da böyle koyalım. Tamam mı?
Demiri sadece demir koysa yeter ki.
Paleti de böyle koyalım. En son
Şimdi arkadaşlar demin söylediğim gibi buradan bu tarafını yapacağımız için buraya bizim bir destek atmamız lazımdı. Birkaç tane masa koyacağız. Buraya da ne koyacağız biliyor musunuz? Benim combo var bir tane. Kombonun arkasında bir demir var böyle. Yani arka koltukla bagajı bölen bir demir. Onu söktük. Onu buraya koyacağız şimdi.
İnşallah çökmez.
<laughs> İnşallah çökmez, evet.
Tut hacı.
Ne oluyor lan? He? Bu martılar da bugün <laughs> var ya.
Bu martılar bize bugün bugün bize saldırmazlarsa iyidir ha.
Drone'a saldırdılar ya.
Ben sana söyleyeyim.
Bu da arkadaşlar tabii ki balkondan yani eve su girmesin diye şöyle kapatıyoruz. Aynen şu şekil.
Biraz yukarıdan ver lan.
Hı.
Çek bakayım oraya Mert'e. Yetiyor herhalde ya. Yetiyor. Tamam. Bir yerden.
Aga sen buna dün bakmadın mı?
Baktım.
Ee, nasıl yetmiyor diyorsun şimdi?
Sanki yetmiyor gibi, baksana.
Evet arkadaşlar, havuzumuzun nihayet sonuna geldik. Kurulum işlemi tamamlandı. Buraya su dolduracağız. Sonra ben çıkacağım. Suyun dolmasını bekleyeceğiz. Yani yaklaşık benim hesaplarıma göre iki üç saat, belki de dört saatte burası dolar. Akşama doğru da atlama, giriş. Yani bütün aksiyonları akşama doğru su dolunca yapacağız. Şimdi bismillah deyip musluğun vanasını açıyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Su şimdilik buraya kadar doldu. Şöyle bir sıkıntı var. Bantlar çatır çutur <laughs> atmaya başlıyor. Bir müdahale belki edebiliriz birazdan. Görüyor musun? Bak bak. Aşağıdan gerildikçe çatır çutur bantlar buradan atmaya başlıyor. Biraz daha şöyle bir su dolsun, gerilsin. Tekrardan bantlara müdahale edeceğiz. Biraz daha güçlendirmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Vur. Evet arkadaşlar, havuzumuzun sonuna geldik. Şöyle havuzu gösterelim. Şuradan da bir tane şelale yaptık kendimize. Bak şurada. Tolga burada.
Şimdiden girdi, serinliyor. Bu mesafeye kadar geldi. Yani yavaş yavaş daha yukarı çıkacak ama şimdiden girelim. Ne olur ne olmaz. Bir tık tırsmaya başladım. Çünkü sanki altta çatlaklıklar oldu gibime geldi bana. Bir alt katta. Biraz ağır oldu gibi. Girelim bakalım, bir deneyelim. Burada da şeylerimiz var. Onları şişirelim. Botlar. Bakalım fişe botu. Hemen şişirelim şunu. Bu da yatak. Burada keyif yapacağım. Bayrampaşa'da. Havuz keyfi.
Oğlum o yatağa koyduğun zaman biz giremeyeceğiz ama ya.
Katlanıyor böyle. Koltuk oluyor aga.
Ha. Allah Allah.
Ee, çok iyi bir şey bu. Su çok soğuk.
Hadi ya.
Girince alışıyorsun dedi ama daha bir şey alışamadım.
Ben de sadece bacakları soktum zaten.
Alıyorum Uğur.
Atla Yasin, dal, balıklama dal.
Ya
Bir nefesini kesiyor ama. Güzel.
<laughs> Yasin'e bak. Balina. <laughs>
Uğur sakın kamerayı düşüreyim deme. <laughs> Şeyi ver bakayım. Tabanca. Böyle mi bu? Nasıl alıyorsun suyu? Ha, böyle dolduruyorsun.
Aa, üşüdüm.
Dışarı çıkmamak gerekiyor. Evet, içinde kalın suyun.
Zıpla. Zıpla. Daya, daya duvara abi.
Ama zıplamasın.
Aşağı düşüyordum oğlum. Böyle yap. Ananı avradını düştüm ya. Alo. Ne yapayım canım, ben de Bahamalardayım. Keyif yapıyoruz ya. Öyle işte, kimine Bayrampaşa, kimine Bahamalar. Hello. <laughs>
Allah! Çok soğuk lan.
Drone çekiyor mu şu an? Kayıtta mı drone? Baksana bayağı havaya gidiyor lan. Ulan martılar çıkın gidin. Gayet iyi oldu ya. Biz beğendik valla. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Abone oluyorsunuz.
Yok, yorumlarda belirtiyorlar.
Ha, yorumlarda bile.
Abone olarak nasıl anlayacağız biz?
O karıştırdım işte. YouTuber olmayınca böyle oluyor. Ne yapacaksın?
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Biz biraz keyfini çıkaralım.
Buradan Adana'ya meydan okuyorum. Kemiği kalın olan varsa buyursun gelsin. Allahu Ekber.
Ben sana demedim mi oğlum? Deliği aç, öyle gitsin diye su aşağı.
Açtık abi işte o kadar oldu da.
Ofisi su bastı. Ha.
Eğlence yarım kaldı. <laughs>
Oğlum Yasin senin ora bayağı su olmuş lan.
Havuz ya, havuz o taraf.
Bildiğin <laughs> havuz aga. Bilgisayar suyun üstünde yüzüyor. Eyvah eyvah. iki milyon dolarlık bilgisayar.
Getir aga şeyleri getir, tamam yeter.